Merhaba arkadaşlar. Bugün de sizler için hünkar beğendi tarifim var. Bunun için tencereme 2 yemek kaşığı sıvı yağımı alıyorum. 300 gram dana kuşbaşım var. Tencereme ekliyorum. Ve etlerim sulanıp suyunu çekene kadar pişireceğim. Kuşbaşılarım kavrulurken köz tavamı ocağa aldım. Şöyle patlıcanımın birkaç yerini bıçakla deliyorum ve tavamı alıyorum. Orta ateşte çevire çevire patlıcanlarım yumuşayana kadar pişireceğim. Evet arkadaşlar, patlıcanlarım gayet güzel yumuşadı. Şimdi şöyle bir borcama alıyorum ve üzerini streçle kapatacağım ki içerindeki buharla daha kolay soyulması için. Evet arkadaşlar, etlerim suyunu çekene kadar pişirdim. Eğer etleriniz suyunu çektikten sonra yumuşamadıysa su ekleyip tekrar pişirebilirsiniz suyunu çekene kadar. Burada sotelik doğradığım bir adet kuru soğanım var ve 2 diş sarımsağım var. Onları ekliyorum. Bir 10 dakikada soğanlarımla birlikte etlerimi kavuracağım. Evet, soğanlarım da kavruldu. Şimdi son olarak baharatlarımı atıyorum. Pul biberim, kekiğim, karabiberim ve tuzum var burada. Baharatlarımla birlikte de birkaç dakika şöyle kavuracağım. Etim hazır olmuş olacak. Evet, şimdi tenceremi ocağa aldım. Bir yemek kaşığı tereyağımı ekliyorum.
Yağım eridi. Bir yemek kaşığı unumu ekliyorum. Ve unumun kokusu çıkana kadar kavuracağım. Evet, unumun kokusu çıkana kadar kavurdum. Tuzumu ve karabiberimi ekliyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra bir su bardağı sütümü ekliyorum. Ve kaynayıp göz göz olana kadar karıştırarak pişireceğim. Evet, kaynamaya başladı. Közlediğim, içine aldığım ve ince ince doğradığım patlıcanlarımı ekliyorum. Birkaç dakika bu şekilde pişireceğim. Lezzetler birbirine karışsın diye. Evet, son olarak da bir çay bardağı kaşar rendesi ekliyorum. Kaşarlar eriyene kadar şöyle bir iki dakika karıştıracağım. Evet arkadaşlar, hünkar beğendim hazır. Deneyecek arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Afiyet olsun.